Selam, kanalıma hoş geldiniz. iki üç ay önce bir denemeli alışveriş videosu çekmiştim. O videom beklediğimden fazla izlenme aldı. O yüzden dedim ki neden ikinci bir trendyol videosu çekmiyorum? Ama bu sefer farklı bir şey yapmak istedim ve trendyol kombin önerileri şeklinde bir video çekmek istedim. Yine tabii ki denemeli alışveriş videosu da çekmeyi düşünüyorum ama böyle bir iki ay sonra falan. Bu video için hazırladığım kombinleri normal fiyatlı seçtim. Yani ortalama fiyatlarda seçtim. Eğer bu içeriği severseniz ve devamını isterseniz uygun fiyatlı trendyol kombin önerileri videosu da çekebilirim. İlk kombinimize başlayalım. bir iki aydır video çekmiyorum ve video çekmeyi unutmuşum. Zaten zar zor adapte olmuştum böyle adapte yalnız. Adap, adapte <laughs> olmuştum heyecanlanmadan kameraya konuşmaya ve şu anda yine heyecan bastı beni böyle iki üç aydır falan çekmeyince. Çünkü önceden çektiğim videoları yayınlıyordum size. Yazın biraz saldım, yanlış yaptım. Ama yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam edelim. Ben yine en az heyecanlı şeklimi size göstermeye çalışacağım. Neyse, devam. Üste bu kazağı seçtim. Altına da normal yüksek bel bir jean seçtim. Ayakkabı olarak da bot tercih ettim. Bu kombin biraz daha sanırım yaz değil de zaten yaz bitti artık bence. Yani moralinizi bozmak istemem ama bana öyle geliyor. Biraz daha böyle sonbahar kombini gibi oldu. Altına beyaz bir bot seçtim. Takıları rose gold seçtim. Ben normalde çok fazla takı takan bir insan olmadığım için takı seçmek benim için en zor kısım oldu diyebiliriz aslında. Ama yine sizin için böyle en iyilerini yapmaya çalıştım diyelim. Tabii ki ben bir modacı değilim sonuç olarak. Kendi tarzıma göre böyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Böyle bir saat seçtim. Ben bu arada yoncalı takılara bayılıyorum. O yüzden böyle yoncalı bir küpe görünce seçmek istedim. Bir de rengi de uygun olunca. Benim bir de tercihim her zaman böyle aynalı gözlüklerden yanadır. Eğer Instagram'dan beni takip ederseniz oradan da görürsünüz zaten. <laughs> Şuraya bir yere, bir yere de Instagram'ımı yazarım burada bir yerde, onu da araya kaynatayım. Ve tabii ki kombinin tamamlayıcı parçası olarak da beyaz bir çanta seçtim. Bu çantayı da bu arada sipariş ettim ve o geldi. Ama denemeli alışveriş videosuna saklıyorum. Onu şu an asla göstermeyeceğim. Şu an içinizden şey diyorsunuz biliyorum. Nasıl göstermezsin Bengisu, aşırı merak etmiştik. <laughs> Ama olsun, biraz sabredin. Evet, bu kombinimiz bu kadar. İkinci kombinimize geçiyorum. Genellikle böyle farklı farklı kombinler yapmaya çalıştım. Mesela yani birinci kombinde kazak ve pantolon kombinlediysem ikincisinde mesela etek ya da elbise tercih etmeye çalıştım. Hani farklı farklı çeşitli olsun istedim. Ben şu ana kadar hiç zebra desen bir kıyafet giymedim. Ama gördüğümde bu eteği hoşuma gitti ve dedim ki bunu neden seçmiyorum, güzel görünüyor.
Bu arada pardon, siz düzeltmeden ben düzelteyim, şort etekmiş. Olsun. Yine de güzel görünüyor. Böyle bir şort etek seçtim. Şort etekler gerçekten bence çok kurtarıcı oluyor. Bu çıt çıtlı örme body'leri zaten birçok kişi de görmüşsünüzdür. Birçok rengi var ve gerçekten çok güzel ve kurtarıcı bir parça bence. Bu şort eteğin üstü olarak ben siyah olanını tercih ettim. Bu gözlükleri de seviyorum. Almayı da düşündüm, hatta favorilerde ekliyken S S'ini almışım. Almayı da düşündüm ama şu anda böyle herkeste aynı gözlük var. Herkeste de bu gözlük var. O yüzden böyle bir vazgeçtim gibi oldu. Ama yine de görünüşlerini çok sevdiğim için bunu tercih ettim. Takı çok fazla takmadığım için daha çok takılarda sade takıdan yana oluyor zevkim. Bu yüzden böyle sade halka bir küpe seçtim. Yine sade bu şekilde bir halhal seçtim. Ve altına topuklu ayakkabının daha iyi gideceğini düşündüğüm için siyah topuklu bir ayakkabı seçtim. Üçüncü kombinime bir elbiseyle devam etmek istiyorum. Bu elbise bence tam aslında bir yaz desenli elbise. Yani tam bir yaz elbisesi. Yani alacaksanız bence yaz bitmeden kapın derim. Bu elbisenin altına da ben ten rengi topuklu bir ayakkabı tercih ettim. Yine aynı tonda bir çanta tercih ettim. Takı olarak da zincir bir halhal ve aynı şekilde bir kolye tercih ettim. Bu kolye ve halhalın da detayları bile aynı. Dördüncü ve son kombinimizde benim en sevdiğim tarz, yani spor giyim. Şu an pek spor giyim durmuyor olabilirim. Ama normalde tercihim her zaman spordan yanadır. Daha rahat çünkü.
Oh my God! Wow!
Ben bu eşofman altlarına bayılıyorum. Bunun da rengini çok beğendim. Üstüne de düz beyaz bir crop top tercih ettim. Takı olarak da böyle zincir tarzında, yani sportif durabilecek bir kolye seçtim. Ve ben böyle sade çoklu kolyeleri çok seviyorum. Duruşları bence çok güzel. Hem göz yormuyor hem de boynunuzu boş bırakmıyor mesela strapless bir şey giydiğinizde. Gözlük olarak unisex bir gözlük tercih ettim. Bu gözlük modelini zaten birçok yerde görmüşsünüzdür. Ben bu kombine en uyumlu bunun olacağını düşündüm. Ve tabii ki böyle spor bir kombinde ya sırt çantası ya da bel çantası tercih edecektim. Ben de sırt çantası tercih ettim. Bu da yine unisex siyah beyaz bir sırt çantasıydı. Bu tarz ayakkabıları sevmeyen insan çok fazla olsa da, yani topuğundan dolayı sevmeyen çok fazla olsa da ben bunları daha çok seviyorum. Kesinlikle boyum bir altmış dört olduğu için değil. Bu kombinde daha çok pudra beyaz tonlarında gittiğimiz için bembeyaz bir spor ayakkabı tercih ettim. Benim bugünkü kombin önerilerim bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir ve umarım size biraz fikir verebilmişimdir. Dediğim gibi devamı gelsin isterseniz eğer uygun fiyatlı trendyol kombin önerileri videosu da çekmeyi düşünüyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.